Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. Sınıf Fen Bilimleri ders kitabımızın sayfa 31, 32 ve 33'teki öğrendiklerimizi gözden geçirelim etkinliklerini birlikte yapacağız. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bir kitabımızın 283. sayfasındaki ek 3'te yer alan gezegen görsellerini makas ile kesiniz. Gezegenleri güneşe olan uzaklıklarına göre aşağıdaki ilgili yerlere yapıştırınız demiş arkadaşlar. Not demiş, gezegenlerin büyüklükleri temsili olarak verilmiştir. Büyüklükleri dikkate almayınız demiş. Yani orada keseceğimiz büyüklükleri dikkate almıyoruz arkadaşlar. Bizde ne istiyor? Güneşe olan uzaklıklarına göre. Yani güneşe en yakından başlayıp en uzağa doğru sayfa 283'teki gezegenleri kesip yapıştıralım. Yapıştırma etkinliğini kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. Biz burada göstermiyoruz. Sıralamamız Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün şeklinde olacaktır. En yakın Merkür'den başlayarak yapacağız. Hemen ikinci etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki soruları cevaplayarak bulmacayı çözünüz demiş. Sorulara bakalım arkadaşlar. Birinci sorumuz, bir yıldızın etrafında belirli bir yörüngeye göre dolanan gök cismi demiş. Bunu arkadaşlar ne diyoruz? Gezegen diyoruz değil mi? Şöyle alttan işaretleyelim. Gezegen. 2. Güneşe en yakın gezegen demiş. Güneşe en yakın gezegen neydi arkadaşlar? Merkür'dü. 3. Halk arasında çoban yıldızı olarak da bilinen gezegen. Bunu arkadaşlar ne diyoruz? Çoban yıldızı denilen gezegen Venüs'tür. 4. Dışında halkaya benzeyen belirgin gaz bulutu olan gezegen. Evet, Satürn. Satürn halkaları vardı. 5. Uzay boşluğunda yer alan ve güneş sisteminden geriye kaldığı varsayılan büyük metal kaya parçaları. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? Asteroidler diyorduk. 6. Üzerinde yaşadığımız gezegen. Üzerinde yaşadığımız gezegenin adı Dünya'ydı. Dünya yüzeyine ulaşabilen meteor parçaları. Bunlara da arkadaşlar ne diyoruz? Meteor diyoruz. Evet. 8. Güneş sistemindeki en büyük gezegen. Evet, Güneş sistemindeki en büyük gezegen arkadaşlar nedir? Jüpiter'dir. Bu şekilde cevaplamış olduk. Bulmacamızda ilgili yerlere bu kelimeleri arkadaşlar yerleştirerek bulmacamızı tamamlayabiliriz. 3. Bir astronot olduğunuzu ve gezegenleri araştırmak için uzaya gittiğinizi hayal ediniz. Hangi gezegene giderek araştırma yapmak isterdiniz? Nedenlerini ve yapacağınız uzay yolculuğu hakkındaki düşüncelerinizi aşağıdaki noktalı yere yazınız demiş arkadaşlar. Burada kendi hayal gücümüzü devreye sokuyoruz arkadaşlar. Biz örnek bir paylaşım yaptık ancak bu paylaşımdan da yola çıkarak farklı bir metin ortaya çıkarabiliriz. Bir astronot olsaydım Mars'a gidip araştırma yapmayı tercih ederdim. Çünkü geçmişte su bulunmuş olabileceği ve yaşam izleri taşıyabileceği düşünülüyor. Mars'ın yüzeyi ve atmosferini incelemek, gelecekte orada yaşam kurmamızı yardımcı olabilir.
Uzay yolculuğu ise zorlu ama heyecan verici olurdu. Yerçekimsiz ortamda yaşamak ve uzun süre uzay gemisinde kalmak farklı bir deneyim sağlar. Mars'a yapılacak keşif insanlık için büyük bir adım ve evreni daha iyi anlamamız için önemli bir fırsat olurdu şeklinde arkadaşlar araştırmamızı, uzay yolculuğu hakkındaki düşüncelerimizi, görüşlerimizi bu şekilde paylaşmış olduk arkadaşlar. Sayfa 31, 32 ve 33'teki etkinlikleri bu şekilde paylaştık arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.